Sıkıntı yok. Allah kolaylık verir. Hayırlı pazarlar olsun. Görüşürüz abi. Allah kolaylık versin. Abi selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Yasin'im nasıl piyasa?
Piyasa çok iyi Celal abi.
Çok iyi.
Çok güzel.
İle şöhret oldum bu arada.
Bu arada fenomen oldum.
<laughs> Bu sene kurbanlığı beleşe vurdum muhtarım.
Olsun, sıkıntı yok.
He.
Sene kurban olsun. Sattım gitti mal. Şimdi bu Erkan'da bir 10-15 tane var. Onların siparişini almışam. Erkan'dan alıp buraya göndereceğim.
Anlaştınız mı Erkan abi?
Hemen hemen bitti.
Anlaşacağız.
He.
Celal abi.
He, anlaşmadıysanız yardım eder.
Burada bir 10-15 tane var. Anlaştık. Yok anlaştık. Anlaştık, onların sevkiyatı yapılacak.
Canlı kiloya gelecek, bakacağız.
He.
Tartacağız.
Canlı kilo kaç lira ağabey?
Değil mi?
Kaçtan verdin?
Canlı kilo fiyatını diyemiyoruz.
Fiyat 270 canlı kilo.
270
Desem biraz ucuz mu oldu?
Olsun.
Sen
Olsun.
270 ile 300 arası.
Ben ne yiyeceğim? Olsun.
270'den 300 arası.
Abi yani sabit değil.
75-300 arası.
Sen de taş ye.
Olmaz öyle.
Niye nasıl de kal?
Ya biz ticaretçiyiz, biz de alacağız bir şey de.
E tamam sen 270 alır 500'e satarsan.
Alıp satacağız.
Celal Bey bu yani döndü. Bir çuval yem 750 milyon.
Döndüm. He doğru.
Bir kilo et 500 lira. Yiyendir bize bağlayacağız.
Oraya bir nokta koy, bir kilo et 500 liraysa bu adamların sayesinde, bu iki kardeşin sayesinde bunlar olmayaydı Aşkala'da et 1000 liraydı.
Evet.
Haberiniz olsun.
Şimdi bir torba yem 750 lira.
Ha, onu söyleyek.
Merhaba.
Hayvanın yedirdiğin yemin parası karşılayamıyor.
He.
Yok yok.
Allah kolaylık versin. Alana da satana da.
Herkes Allah kolaylık versin.
Amin. Amin.
Üretici ürettiğinin karşılığını alsın.
Evet.
Alan adam da zorlanmasın.
Aman.
Kurban kesen adam da zorlanmasın.
Dur hele ben de ezilmeyeyim.
İmkanlar dahilinde, imkanlar dahilinde üretici karşılığını alsın.
<laughs> İmkanlı. Benim kurban...
Alan adam da evine kurbanını kessin rahat bir şekilde inşallah.
İnşallah.
Cenab-ı Allah herkese bir kolaylık versin.
Amin.
Herkesin işi rast gelsin. Celal abi.
Amin amin. Benim kurbanlığım hayır.
Sıkıntı yok.
Elə milletvekili gibi konuşuyor.
Hazır. Ya.
Görürsen ha.
Ya ben...
Milletvekili gibi konuşuyor böyle. <laughs> Pazar olsun. Kolay gelsin hepinize. Şöyle üreticilerimizin yanına doğru gidelim. Ağabey pazar olsun. Ne içsen? Kurbanlık mı bunlar abi? Kurbanlık. Ne içsen bunlar abi?
Abi 110 lira, 115 lira istiyoruz.
110-115. Kaç kilo et verir abi düge abi?
200'ün üstünde eti var.
200'ün üstünde. İnek değil mi? Yanlış demiyorum.
İnek yok.
Buna ne istiyorsan abi?
Buna 115.
Efendim bu görmüş olduğunuz ineğe 115 lira ister. Şöyle gösterelim. <coughs> Aşkaleli üretici ağabeyimiz kendi ahırında Beslemiş, kurbanlık hazır. Diğerine ne istiyorsun abi?
Ona da aynı abi. Hepsi.
Ona da aynı.
Ortalama hepsi aynı yani.
Ha, bu bölge sana ait.
Evet, şu bölge bana. Şu alaca hariç diğer yere kalan hepsi.
Allah hayırlı etsin, bereketli olsun.
Abi Allah razı olsun.
Piyasa nasıl abi?
Piyasa iyi değil abi. Alıcılar yok şu an.
Alır, hep kuru kalabalık. Bakıyorum kimse el sallamıyor.
Şu an alıcı yok.
Pahalı yani biraz büyük
Geçen seneye nazaran aynı. Pahalı da değil abi.
Çok, çok da bağlı değilmiş.
Çok da pahalı değil yani.
Yok değil. Ben de bakıyorum geçen sene bunu 150'den aşağı demirdiler.
150'ye de aynı.
Değil mi ya?
Geçen sene nazaran aynı.
<laughs> Allah kolaylık vere, pazar olsun.
Abi Allah razı olsun.
Ne gelsiz barcılar. Ersin Bey. Kolay gele.
Hoş geldin.
Bereketli ola.
Sağ olasın baba.
Allah razı olsun.
Ne pazarlık yapsın inşallah.
Yok pazarlık yok abi.
<laughs> Abi sabahtan beri geziyorum, kimse pazarlık yapmıyor ki.
Bir tane pazarlık yok. Hiç alıcı yok.
He. Çekim bile yapamadık yani pazar yap.
Millet şu anda hep sorucu, fiyatları öğrenirler. Fiyatlardan haberler olmadığı için şu anda sadece piyasayı öğrenirler.
He. Piyasa öğrenek, ona göre hareket edek.
Piyasa öğrenip ona göre hareket edelim.
Zaten millet piyasa öğrenir.
He.
He.
Ondan sonra karar verirler.
Evet.
İnşallah bereketli olur.
Amin amin cümlemize.
Hayırlısı.
Bunlar senin mi abi?
Ha, bunlar benim.
Senin Hanife abi.
Celal benim. Ha.
Ama bu kaç lira abi? Dellenmiş kendi kendine oynuyor. Ama bu kaç lira?
O 120 lira abi.
120 lira. Kaç kilo et verir bu abi?
Evet. 200 kilo, 210 kilo verir.
Efendim ekrandaki düve 200 kilo. Kaç lira dedin abi?
120 lira dedim abi.
120 lira dedi buna. Abi bu kaç lira abi?
O da aynı fiyat abi.
O da aynı.
Evet.
120 lira da buna dedin.
Evet efendim.
Bereketli olsun inşallah.
Evet, sağ ol.
Abi bu boz
O 210, 115 lira.
115 lira o.
He. O da 185-190 kilo gelir.
180-190 kilo arası et verir.
He.
Sen abu kaç lira abi?
He. İşte o da o aynı, evet.
Bu da aynı diyorsun.
He, he baba.
Allah bereket versin, bereketli satışlar olsun inşallah.
Sağ olasın Celal Bey. Teşekkür ederim.
Amin amin cümlemize.
Var mı bir isteğiniz?
Baban rahmet.
Pazarlık yaparsanız alo deyin gelin.
Pazarlık.
<laughs> Haber yapacağız, haber yapabiliriz.
Bak Sıtkı Hoca alacak. Bekle. Gel pazarlık eder kardeş.
Sıtkı hocam alalım sizi şöyle. Vallahi hep soran kaçır abi gördüğüm kadarıyla.
He. Fiyatları duyan kaçın.
He, Allah kolaylık versin inşallah, hayırlı satışlar olsun. Efendim kimse pazarlık yapmıyor. Sadece soran gidir.
Öldü ama var ya korkudan aşağıda dur.
Selamünaleyküm. Pazar olsun.
Sağ olasın.
Bereketli olsun.
Sağ olasın Allah razı olsun.
Aldınız mı, satır mısınız? Ağabey nasıl piyasa?
Gurbetçilere bir tane doğmuş inek almışım.
Geziyoruz efendim.
Gelsin alsınlar.
Geziyoruz, piyasa yok lirik.
Evet. Piyasa araştırıyoruz.
Araştırma yapıyoruz. Nasıl piyasa Yılmaz abi?
Pahalı.
Pahalı.
Evet.
Geçen sene mi pahalı, bu sene mi?
Tabii geçen sene göre biraz daha pahalı.
Biraz daha pahalı. Sen ne dedin abi yani?
Gurbetçilere bir tane sağın inek getirmişim. Gelsin sağsın yüzünü de kavurma etsin geçsinler.
Ulu.
Gelsin.
Sen şimdiden yer yapsan he gurbet.
He, dana yazın sütünü yesinler, güzünde kessin kavurma etsin gitsin.
Hangisi o?
Bak ya danası da harçlık etsin gitsin.
Abu bir. Gurbetçiler bak gelirseniz bu ağabeyimden bu ineği alacaksınız.
Danayı da harçlık etsin.
Danası da var, karşılık edebilirsiniz.
Danası pişirecekler onu.
Sağın hazır.
Aman da oynayın nasıl pişirecekler onu.
Yüzünde kavurma
Pişirirler ağabey, o pişer. Taştan yumuşak nasıl olsa. Kolay gelsin. Kolay gelsin abi, bereketli olsun. Selamünaleyküm.
Aleykümselam başkanım.
Ne içsen kardeş?
Sağ ol, Allah razı olsun.
Alisan mı, satsan mı?
Vallahi satmaya getirdik başkanım, inşallah hayırlısıyla.
Satmaya getirdim. Bunlar kurbanlık mı?
Bunların ikisi kurbanlık, bunlar da bu 9 aylık, o 7 aylık başkanım.
Ha bunlar
İçeridekiler de danalarımız.
he, kurbanlık ha bu inek mi?
Yok düge, bunlar düge.
Düge.
He.
Kaç lira istiyorsan bunlar abi?
Vallahi başkanım 90 lira para istedim.
Başkanım deme ya, ben Celal ne başkanı? Git başkan olanlara de.
Tamam Celal Bey.
Aa bitti. Bey de demek.
90 bin lira istiyorum.
Ağabey de Celal de.
Tamam ağa bey.
Canın yerem sen.
Canın yerinden yaşasın.
Biz kardeşik.
Allah razı olsun. Teşekkür ederim.
Ne istiyorsan abi bunlara? Abi kurban olur mu?
Evet, kapak açmışlar ikisi de.
Abi kaç kilo verir?
Vallahi 150-160 arası gelir. Evet.
150-160 arası gelir.
Evet.
Buna ne istiyorsan?
90'ar bin lira para.
Ben alsam. <laughs> Nasıl?
5 lirasını.
Ne? 5 liraya selam vermirler la.
Vallahi öyle ancak kurtarırız başkanım bundan aşağı.
<laughs> Bereketli olsun inşallah.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Allah kolaylık versin efendim.
Teşekkür ederim.
Abi görmüş olduğunuz hayvana 90 lira istiyor. Yeniköylü kardeşimiz. Güzel de eti var. Bir de abu var. Bu kaç kilo verir?
Kaçmışlar başkanım. İkisi de aynı.
İkisi de aynı. Kapak açmışlar. Satışa hazır. Bereketli olsun inşallah. Allah kolaylık versin.
90'ar lira istiyoruz.
Selamünaleyküm.
Salam Celal abi.
Alır mısınız? Satır mısınız?
Abi böyle bir tohumluk dedik bakak.
Tohumlu.
Celal Bey he. O da abi güzel.
He. Abi günaydın. Hoş geldiniz. Nasıl piyasa Servet Bey?
Abi pahalı. Geçen sene göre pahalı Celal abi.
Pahalı.
Ama kurbana kadar düşer inşallah.
Kurbana kadar düşer.
Düşer abi ha.
Düşecek inşallah abi, bekliyorum.
Evet.
Ya düşmezse?
Vatandaş et yesin abi.
<laughs> Yapacak bir şey yok abi.
Düşmezse tavuk kurban olur mu?
Ya düşsün ki vatandaş et yesin. Ki?
Tavuk.
Yok abi. Onu Diyanet İşleri Başkanı'na demen lazım.
<laughs> Ona sorarsak o olur.
Ama şu sistemde olur.
Bu sistemde olur. Bereketli olsun inşallah.
O da ondan da kan gelir abi. O da kan gelir.
He, o tabii önemli olan kana kurban. Bereketli olsun.
Hayırlı pazarlar olsun. Yüzünden ne gördük ki dalın dönüsen kardeş?
Aleykümselam, aleykümselam.
He? Biz sana ne ettik ki dalın dönüsen bizi?
Dedim şimdi odaklanmışım, kilosunu vurmaya çalışıyorum.
Ha kilo vuruyorsun sen. Nasıl piyasa?
Çok iyi bedava.
Bedava?
He.
O işte bedavaya benzemiyor.
Da malımız var ya, satacak öyle değil.
Ha. Allah bereket versin. Hep şükür sen nasılsın? Sen aldın mı satsan?
Alacak.
Alacaksın. Bereketli olsun inşallah. Allah kolaylık versin. İbrahim Bek. İbrahim Bek, Muhammed Bek. Oo. Beyler siz buralar ya.